Futbolcuları şu an sahada ısınma hareketlerini sürdürüyorlar ama bir dipnot sizlere. Galatasaray'ın kaleci antrenörü Eser Özaltındere Mondragon'u çalıştıracaktı. Fakat tribünden atılan maddeler yüzünden yaralandı. Kafasında bir kanama oldu ve daha maç... Sayın Çakır, iki başkanı dinledik.
Valla başkanlar sonuna kadar iyi niyetli ama ne yazık ki başkanlarda olan, yöneticilerde olan, futbolcularda olan iyi niyeti taraftarların bir bölümünde görmek mümkün olamıyor. O yüzden de bu olayları hep yaşıyoruz ve her Fenerbahçe Galatasaray maçı Türk futbolu için bir bayram olması gerekirken ne yazık ki bir korku filmi, bir dehşet gecesi oluyor. İşte o olaylar geçtikten sonra bu güzellikler biraz buruk biçimde yaşanıyor. Baştan beri bu yapılsa ve hep bu yapılsa bu hem takımlarına destek açısından hem taraftarın kendi güzelliği açısından bizim özlediğimiz manzara. Ama önce kavga ediliyor, ondan sonra bu noktaya geliyor.
Tehlike. Hasan kullandı. Washington. Aslında Hasan kızdığı için topu öyle vurdu. Normal bir köşe vuruşunu kullanmadı. İşte Hasan'ı sinirlendiren anlar.